Fenerbahçe'den de korkmuyorum. Fenerbahçe'den de korkmuyorum. Fenerbahçe kulübüne de sesleniyorum. Bu sene şampiyon Galatasaray!
Bu takımın taraftarı kimseye biat etmedi bu zamana kadar. Kimseye biat etmez.
Ama karşı taraf bize bu şekilde saldırdıkça büyük Galatasaray camiasını, büyük aileyi kenetliyor. Takım da, taraftar da topyekün tek yek vücut olup bu maçı bu şekilde galibiyetle sonuçlandırıyor.
Fenerbahçe şu an yarıştaysa hakemler sayesindedir. Bizim şampiyon olmamız engellenemez. Kralı gelsin. Biz şampiyon olacağız.
Sen şimdi iyi kötü futboldan anlıyorsun. Buradaki 50 bin taraftar da iyi kötü futboldan anlıyor. Şimdi bugünkü takıma ben bir şey söyleyemem. Geçen haftaki takıma da ben bir şey söyleyemem. Evveliki haftaya takıma da bir şey söyleyemem. Ben kime bir şey söylerim biliyor musun abi? Geçen sene yönetim bu taraftarın ve bu takımın arkasında inanılmaz bir destek olarak tam teçhizat arkasındaydı. Bu seneye bakıyoruz. Sayın Erden Timur çıkıyor. Konuşmasında diyor ki bize zorluklar yaşatıyorlar. Bazen de diyor kişisel diyor, bak aralarda anekdot kullanıyor. Kişisel diyor. Kardeşim, eğer sizin ticari meselelerde belli bir korkularınız varsa Ali Koç'tan veya başkasından bu takımdan elinizi ayağınızı çekin. Ben başka bir şey söylemiyorum. Sen şimdi diyorsun ki ben diyorsun 16-17 yaşında çocuklar var diyorsun benim arkamda. Ben diyorsun herhangi bir şey söylediğim zaman arkamdan çıkarlar. Yok öyle bir şey. Senin rakibin çıkıyor diyor ki bu hakemleri ya da bunları bizim takımımıza karşı gelen kim varsa tokatlayın diyor. AVM'lerde görün, vurun diyor, kırın diyor. Bunun üstüne bir saniye abi, bunun üstüne 3 hafta sonra 2 hafta sonra bir tane takımın başkanı çıkıyor. Bir hakem yumrukluyor. Ses seda yok. Bütün medya, bütün basın kuruluşları, sizi tenzih ediyorum. Belki siz de varsınız. Ama bütün basın kuruluşları sus pus. Yani uzun lafın kısası, ben çok uzatmayacağım. Burada 50 bin taraftar var. Hepsinin siniri burasında. Bir şeyleri ifade edemiyorlar. Neden ifade edemiyorlar biliyor musunuz? Sayın Erden Timur geçen sene çıktı ligin 10. haftası ama 8. haftası çıktı masaya yumruğunu vurdu. Bu sene kaçıncı hafta? Yahu çıkın bir şey söyleyin. Biraz.
Biraz ticari korkularınız olmasın. Ticari korkuları olan insan yönetici olmasın. Bu takım, bu takım, bu takım, bu takımın taraftarı kimseye biat etmedi bu zamana kadar. Kimseye biat etmez.
Fenerbahçe şu an yarıştaysa hakemler sayesindedir. Bizim şampiyon olmamız engellenemez. Kralı gelsin. Biz şampiyon olacağız. Daha bu takım adam gibi oynamaya bile başlamadı. Fenerbahçe buraya gelecek. Buraya gelirse 3, bak bu sefer 3 değil 5 atarız, 6 atar yollarız. Okan Buruk'a güvenin. Okan Hoca'ya güvenin. Takıma sahip çıkın.
Herkes bilsin Galatasaray söke söke şampiyon olacak. Bak bu bir gerçek. Bunu yazsın Fenerbahçe algılarla, hakemlerle bugün bile net %100 gol yedi. Hiç kimse bundan bahsetmiyor. Tamam bir dakika. Herkes Okan Okan diyor. Okan geçen sene bu takımı 13. sıradan gelip şampiyon yaptı. Şampiyon yaptı. Bugün de yine söylüyorum 8 tane yedek var, sakat vardı. Yine şampiyon olacak ama Türkiye'de şu siyaset elini çeksin bir kere futboldan. Ali Koç defolup gitse inşallah Türkiye düzelecek abi, bu kadar.
Galatasaray'ın kazanma alışkanlığı var. Büyük takım ve geçen yıldan beri kazanma alışkanlığımız var. Bunun galibiyetteki en büyük payı olduğunu düşünüyorum. Taraftarın sinerjisi de takımı ateşledi. Bunda hemfikiriz. Geçen hafta beklerimiz yoktu. Ali Turap oynadı. Altyapıdan geldi ama eksikleri var. Kazımcan'ı ne yazık ki beğenemiyoruz. Üstüne koyması gerekiyor. Boğa ile Barış Alper'in dönmesi takıma gerçekten pozitif etki kattı diyebilirim. Oyunu dikine, yani kanatlardan oyun kurabilme açısından gayet pozitif etkisini gördük. Orta sahada Torreira var, yanında Ndombele var. Ndombele geçen haftaya göre daha olumluydu ama daha çok kat etmesi gereken yol var. Zaha, Kerem'e kızdım geçen hafta ama Kerem'e haksızlık ettiğimi düşünüyorum. Yani Kerem yok bu maç, Zaha'ya fokuslandım. Allah aşkına yani Zaha, Premier Lig'de biz seni izliyorduk. Birebir adam geçiyordun, sağa çekip atıyordun. 7 gol 2 asistin var, bakıyorum kaçı yani akan oyunda attın. Tamamladın eyvallah, tabela yaptın, 3 puan getirdin, buna sözümüz yok. Biraz sorumluluk alması gerekiyor onun da. İleride Halil eziliyor ister istemez stoperlerin arasında. Halil 9.5 biraz. Tam santrafor değil. Bunu söyleyebilirim. Tete, yani buradan Uğur Karakullukçu'ya selam olsun. Tete'yi eleştirmişti. Herkes tepki göstermişti. Tete hiçbir şey yapmadı ya. Bir tane olumlu hareketi yok. Ne oyunu açtın. Ha bu şartlar altında alınan 3 puan önemlidir. Benim için ligdeki derbi maçı olsun, diğer maçlar olsun, her maç 3 puan değerinde. Fikstür uzun. Biz bu almış olduğumuz galibiyetin önemini ilerleyen maçlarda gayet iyi anlayacağız. Kazandığımız için mutluyuz. Zaha gidebilir. O problem değil. Galatasaray formasını hangi futbolcu giyiyorsa o formanın ağırlığını verecek. Verecek, vermeli.
Vermeli. Onun dışında gündeme gelecek olursak biraz gündeme geleceğim. Normal şartlarda rakip takım taraftarlarına buradan göndermelerde bulunmak istemiyordum. Gereksiz polemiklere yol açıyor. Ama ve lakin malum takım taraftarı bize bu şekilde konuştukları için bunu söylüyorum. Malum takım taraftarları, ben Fenerbahçe Futbol Kulübü, Spor Kulübü derim. Her zaman futbol ahlakıyla, spor ahlakıyla yanıt vermek isterim. Ama karşı taraf bize bu şekilde saldırdıkça büyük Galatasaray camiasını, büyük aileyi kenetliyor. Takım da, taraftar da topyekün tek yek vücut olup bu maçı bu şekilde galibiyetle sonuçlandırıyor. Böyle yapmaya devam etsinler. Devam etsinler. Hakemle, VAR'la gelen galibiyeti istemiyorum ben. Mücadeleyle kazanarak, ya kazıya kazıya galibiyet istiyorum ve sonuç ortada. Hakem şaşırdım açıkçası. İlk kez VAR'a gitti. İlk kez penaltı aldık arkadaşlar. Çok şaşırtıcı.
Fenerbahçe maçı vardı.
Yani Fenerbahçe maçım vardı. Yani bakın dündü sanırım Gazişehir Gaziantep'le oynadı Fener. Fener iyi top oynadı. Eyvallah. Bak buna sözüm yok. Fener iyi top oynuyor. Buna sözümüz yok. Biz de iyi top oynuyoruz. Bugün de pozisyonlar bulduk. Hakemle kazanmayacaksın abicim. Hakemle kazanırsan sonrasında bana verilen, aleyhime verilen yanlış kararları eleştirmeyeceksin. Eleştirmeyeceksin. Ne olursa olsun. Ne olursa olsun. Futbol iklimine zarar verenler var. Taraftarları gerilimin içine çekmeye çalışanlar var. Biz Galatasaray taraftarları olarak bu gerilimin içine gelmeyeceğiz.
Hakemler bize gelince VAR'a gitmiyor. Bugün ilk defa VAR'a gittiler. Penaltı verdiler. Gerçekten şaşırtıcı bir şey. Abi ben bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu Anadolu takımlarının hepsi Fener'e karşı açık savunma yapıyor. Fener 6-7 atabilecek bir takım değil zaten. Bunu herkes biliyor. Takımlar bize gelince köpek gibi 6'lı 7'li defans yapıyor. Çok özür diliyorum lafından dolayı. Ama Fener'e gelince açık defans yapıyorlar abi. Peki bunu kim açıklayacak abi? Ali Koç çıkıyor diyor. Aa biz oynadık, kazandık. İsmail Kartal da öyle. Sen oynadın, sen kaç tane penaltı verildi haksız yere? Allah aşkına böyle bir şey mi var ya? Bu ligde abi bak 2010-2011 sezonundan beri en şaibeli sezon dersen ben bu sezon derim abi. Bu sezon Fenerbahçe kullanıyor. Benim arkadaşlarıma da söylüyorum abi buradan. Bana diyor ki Galatasaray hakem yardımıyla kullanıyor, kazanıyor. Biz abi kimse kusura bakmasın, geçen sene de böyle hakemleri üst üste koyarak şampiyon olduk. Aynı şekilde bu sene de olacağız. Allah'a şükür kimseden korkumuz da yok. Bak ben burada da söylüyorum abi. Ben bu zamana kadar Allah'tan başka kimseden korkmadım. Fenerbahçe'den de korkmuyorum. Fenerbahçe'den de korkmuyorum. Fenerbahçe'den de korkmuyorum. Fenerbahçe kulübüne de sesleniyorum. Bu sene şampiyon olamayacaksınız. Bu sene şampiyon Galatasaray.
Bugünü şöylelikle çok güzel başladık.
Fener sıranı bekle.
Çok güzel başladığımızı düşünüyorum maça.
Çok yoğun sakatlıklarımız var. Çok fazla oyuncumuz eksik. Ama ona rağmen iyi bir oynuyoruz ama sadece son vuruşlarda başarısız oluyoruz. Ama onun dışında tabii bizim sadece kazanmamız yeterli değil. Bizim hakemi de yenmemiz gerekiyor. Çünkü bizim şampiyon olmamız için çok fazla efor sarf etmemiz gerekiyor. Nasıl anlatayım? Şöyle bir şey, hani normal takımlardan ziyade Galatasaray'ın çok farklı oynaması gerekiyor. Penaltı pozisyonlarını, bunları es geçmesi gerekiyor. Bugün bir tane tertemiz bir golümüz iptal edildi. Boşu boşuna. Hani bunun baskılarını görüyoruz yani. Gerçekten medyayı bu şekilde baskılıyorlar. Ama biz bunların altından kalkacağız ve Mayıs'ta yine biz şampiyon olacağız. Bunu herkes böyle bilsin. Mayıs'a Galatasaray'la kafa burun giren herkes bunu bilsin. Galatasaray başa baş girdiği hiçbir şampiyonluk yarışını bırakmadı. Bu zamana kadar da bırakmayacak.
Evet abi, 2-1'lik bir galibiyet var. Eksiklerin olduğu bir Galatasaray. Ne düşünüyorsun bugünle alakalı?
Galatasaray eksik değil. Yalnız burada bir teknik direktör farkı var. Okan son 7-8 maçtır rezil bir futbol izletiyor bizlere. Okan'ın bir an önce kendine çeki düzen vermesi lazım. Galatasaray asla teknik direktörsüz de kalmaz. Okan'ın teknik direktörlük, hocalık yaptığı takımın farkına varması lazım. Okan kendisi Galatasaray'ın altyapıdan yetişen oyuncularından, fakat Okan'ı beğenmiyoruz biz. Okan son 4-5 maçtır özellikle yani rezil bir futbol izletiyor bize. Yani takım yok ortada. İlk önce Okan'ın bunlara koşmasını öğretmeli. Ya da Okan kendisi koşarak buradan ayrılmalı. Teşekkür ediyoruz.
Abi son olarak Okan Hoca'ya eleştirin oldu. Bunu spesifik olarak örneklendirebilir misin? Mesela bugünün hataları nelerdi sence Okan Hoca'nın tarafından?
Sadece bugünün değil. Geçen Sivas maçından bahsedeyim biraz.
Tamam, bugünden de alacağım.
Tabii ki. Okan geçen Sivas maçında 87. dakikaya kadar Ali Turalp'a müsaade etti. Adam olumlu olumsuz hiçbir şey yapamadı. 10 yaşındaki çocuk bile dahi bunu görüyor. Fakat Okan göremiyor. Okan sadece kravatını ya da takım elbisesini giyip de orada maçı izlemeye gelmemeli. Yani takıma dokunmalı. Yani bugünkü maçla alakalı da takım kötüydü evet, ama Okan daha kötüydü.
Abi şimdi eksikler de var. Aslında yani her ne kadar yok desen de Icardi bir eksiktir takımda. Şimdi
Icardi varken de aynen öyleydi.
7-8 maçtır Icardi yok.
Icardi varken de öyleydi ama yani takımda sıkıntı var. Kadro olarak sıkıntı var. Yani evet hepsi yıldız oyuncular ama Zaha örneğin. Ya adam sahada yok. Olumlu bir şey yapmadı bugün.
Ya Crystal Palace'da bazen santrafor da oynuyordu Zaha. Mesela Halil Dervişoğlu gerçekten çok yetersiz. Bunu birine daha sormuştum, size de soracağım. Zaha bu maçlık mesela bir santrafora çekilemez. Çünkü sahada yürüyen, ikili mücadelelerde eksik bir Halil Dervişoğlu var. Bitirici konusunda sıkıntılar yaşayan bir Halil Dervişoğlu. Sence Wilfried Zaha bu maçlık santrafor oynayamaz mıydı diye sorarım.
Zaha oynayabilirdi. Sadece bu maçla alakalı değil ki. Diğer maçlar şu sıradan herhangi bir futboldan anlayan birini bile dahi o sahaya koysan yani o taraftarın huzurunda adam çalışır yani. Koşmaya çalışır. Evet, Zaha teknik bir adam. Fakat şu anda yetersiz Galatasaray'da. Okan da yetersiz ama.
Kadıköy'de sezonun ilk maçında Fenerbahçe Gaziantep. Dušan Tadić'in eline top çarptı. Penaltı verilmedi. Sivas maçında aynı pozisyon Kerem Demirbay'da oldu. Hiç itirazsız penaltıyı çaldı.
Şöyle bir düzeltme yapayım mı?
Düzelt.
Kesinlikle bir taraftan dolayı değil bu.
Tarafını biliyordu.
Tadiç'in pozisyonu elden kendi vücudundan geliyor. Diğerinde Kerem'in pozisyonu direkt rakipten geliyor. Tek fark o.
Tamam, boş verelim. Boş verelim.
İki fark bu yani aradaki. Yoksa pozisyon çok benziyor.
Mertens'in önünden penaltı, yani eliyle böyle topu çeliyor. Kaleci değilsin sen, stopersin. Eliyle topu çeliyor. Net penaltı. Kasımpaşa maçında Dzeko kendi kendini yere attı, penaltı aldı. Beşiktaş maçında burada. Icardi'nin ayağını kırdılar. O günden beri hala adam ortada yok. Sakat çünkü. Aynı pozisyon Konya maçında Edin Dzeko'ya yapıldı. İtirazsız direkt çaldılar. Kadıköy'de Konya maçında yine offside'dan gol attılar. Aynı şekilde bir daha geleyim. Sivas maçına bir daha geleyim. Sivas'ın teknik direktörü 2012'de şikeden içeriye alınan teknik direktör maç sonu penaltımsı mı diye dalga geçiyor. Buradan ona da sesleneyim. Ama daha bu kadar bitmedi. O buraya gelecek. O burada, onu burada nasıl ağlatıyoruz görecek.
Kimi?
O Sivas'ın teknik direktörü ismini gerek değil. Burada onu ağlatacağız. O hani diyor ya penaltımsı. Bakacağız biz o penaltımsıya. Dava etsin.
Bugünkü oyundan Galatasaray taraftarı olarak çok da memnun değiliz açıkçası. Kime sorsak tabii kabul eder. Galatasaray'ın oyunda çok büyük bir düşüklük var. Ama rakibin de Galatasaray'a karşı çok farklı bir oyunu var. Geçen hafta Sivasspor maçında mesela Ali Şaşal mıydı? Su şişesi miydi? Neydi? Tam bilmiyorum. Fenerbahçe maçındaki yediği gollere bak. Galatasaray maçında tuttuğu pozisyonlara bak. Bu hafta Samsun maçında aynı şekilde. Yani ben anlamıyorum Galatasaray'a karşı neden bu şekilde oynanıyor. Bir oyun var. Konyaspor'un kalecisi. Ya kaleciler aynı. Takımlar aynı. Galatasaray'ın üstüne oynanan bir oyun var. Fenerbahçe Başkanı Sayın Koç Sürekli basını algı operasyonuyla şey yapmaya, meşgul etmeye çalışıyor. Yok ben bu takımın başında olduğum sürece Fenerbahçe şampiyon. Hayırdır sen kimsin ki sen bu takımın başında olsan şampiyon yapamayacaklar. Zamanda niye böyle konuşmadın? Aziz Yıldırım senin gibi <laughs> değildi yani, kusura bakma, çok affedersiniz. Buradan Galatasaray Okan Buruk'a sesleniyorum.
Toparlayalım abi yavaştan.
Ali Koç akıllı olsun. Yani şöyle söyleyeyim, biraz toparlanmaları gerekiyor. Icardi için de şöyle bir şey söyleyeyim. Bu takımın forvetle ilgili bir alakası, bir sıkıntısı yok. Forvete top gelmiyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu adam bize ne yaptı bilmiyorum ama cebimizde 10 liramız da olsa bu adama feda etmeye razıydık. Kör kütük aşığız, severek öleceğiz Galatasaray diyoruz.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bugün artısı olarak bir Barış Alper'i beğendim. Kaan'ın sonradan girmesiyle ayakta topu tutan daha iyi pas yapan bir şey olarak beğendim. Eksiğimiz çok fazla. Bizim bir aydır düzenli bir şekilde top oynayamıyoruz. Bu Konyaspor maçından da böyleydi. 1-0, 1-0 zar zor gidiyoruz. Forvetimiz yok. <laughs> Şöyle bir şey de var. Icardi olsa bir dert, olmasa bir dert. Kerem olsa bir dert, olmasa bir dert. Halil var ama forvetsiz oynuyoruz. İşimiz çok zor. Böyle kör topal nereye kadar gideceğiz? Garantisi olmayan maçları izliyoruz. Her maç kanser oluyoruz. Ama yine de geliyoruz. Yapacak bir şey yok. Seviyoruz.
Evet, yanımızdan Fransa ve Almanya'dan gelen futbol severler var. Onlara uzatıyor mikrofonu. Abi öncelikle nasıl buldu atmosferi? Galatasaray'ı her zaman destekliyor muydu?
Est-ce que Bassem, donc Bassem, comment tu as trouvé le match et surtout l'ambiance, comment elle était? Est-ce que tu as toujours supporté Galatasaray?
Je me suis toujours déplacé dans tous les stades de France. On n'a jamais vu ça. On n'a pas ça en France. On est venu de France exprès pour le match, pour représenter les frères de Galatasaray.
Attends. Özellikle Fransa'dan geldik diyor ve Galatasaray'ı ben küçüklükten beri tutarım diyor ve kardeşlerim, Türk kardeşlerim için özellikle Fransa'dan buraya geldim Galatasaray için diyor.
Dis-lui, je suis tunisien. Tunsulu.
Fransız ama Tunus kökenli.
Tunuslu. Namutu Turki diyem.
Galatasaray'ın şampiyonluk şansını ne görüyorsun? Ama objektif olalım. Çünkü Galatasaray bir kayıp yaşadı ve Fenerbahçe çok motive. Nasıl değerlendiriyorsun şu an durumu?
Vallahi ben Galatasaraycı, ben nasıl objektif olabilirim ki? Ben Galatasaray'ın birinciliğini istiyorum yani, başka bir şey istemiyorum yani. Ne diyeyim? Ben objektif olarak yani Galatasaray inşallah hayırlısıyla işte Fener'i garanti, garanti ya, benim için sıkıntı yok.
Sence bugünün eksileri ve artıları nelerdi?
Bence bugün de eksileri forvet, TT çok kötüydü bence. Onun dışında yine biraz toparladık. İlk yarı Zaha çok kötüydü. Ama yine toparladı biraz.
Zar zor yendik ama yine galibiyeti aldık.
Şimdi şöyle bir şey var. Halil Dervişoğlu'nun büyük bir eksikliği var. Yani gerçekten oyunda çok eksik gözüküyor Halil Dervişoğlu. Sence Wilfried Zaha santrafor'da değerlendirilebilir mi?
Bence değerlendirilmemeli.
Değerlendirilmemeli kesinlikle.
Bence de değerlendirilmemeli.
Sence Halil'den daha mı sıkıntılı olacak?
Bence daha sıkıntı olur. Kendi yerinde oynasın yani. Herkes kendi yerinde oynasın.
Galatasaray bence hani şampiyonluk kafada taraftar bitirmiş zaten. Şu an taraftarı kenetleyecek ilk şey kesinlikle ilk önce bir motive edici bir transfer. Ondan sonra kesinlikle Fenerbahçe'nin bir puan kaybının gelmesi gerekiyor. Yani bugün dakika 80 tribünlerden çıkanlar vardı. Maç 1-1. Bu şekilde hayır yani
O hep oluyor abi. Hep oluyor. Biz maç öncesinde biz burada maçı izliyoruz açıkçası. Dakika 75'ten itibaren buradan sanki diyoruz ki maç mı bitti, ne oluyor dedik. Öyle hani metro, trafik, tabii insanların hayatları ayrı.
ama sadece o değil hani pozisyonun gelmemesinden kaynaklı. Ben 2 senedir buradayım. Yani ilk defa böyle görüyorum. Yani bazı maçlarda gene geriye düştük. Mesela bir Ümraniye maçı var geçen sene. Yani taraftar son saniye kadar destekli. Bugün de bile mesela 2-1 öne geçtik ama yok yani ne bir rakibi ıslıklama var ne bir yağlama var, hiçbir şey yok. Ben Galatasaray'ın psikolojik ben taraftarın da şey yaptığını düşünüyorum ama Fenerbahçe'nin ne yapacağı önemli açıkçası bu sene. Ben öyle düşünüyorum.
Yani şampiyonu Fenerbahçe'nin gidişatı mı belirleyecek abi?
Gidişatı belirleyecek çünkü Galatasaray'ın bu maçı kazandığın haftaya Trabzon deplasman sonra Beşiktaş deplasman var, zor deplasmanları var. Yani Galatasaray'ın tekrar o pozisyona girebilmesi için Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi gerekiyor.
Fenerbahçe'nin kayıp yapması gerekiyor. Evet, 2-1'lik bir galibiyet. Biraz sancılı oldu diyebilir miyiz bugün için?
Evet. Bugün bizim için biraz sancılı oldu ama güzel oldu. İyi ki kazandık. Çok mutluyuz. Şampiyonluk için dört gözle bekliyoruz yani.
Peki bugün nasıl değerlendiriyorsun?
Bugünü güzel değerlendiriyorum. Bazı eksikler vardı bugün kadroda. Icardi yoktu mesela, çok büyük bir eksik. Kerem yoktu. Olsa daha iyi olurdu bence. Zaha çok performans düşüklüğü var. Tete'de öyle. İnşallah daha iyi olur. Bakalım önümüzdeki maçlarda göreceğiz neyin nasıl olacağını. İnşallah şampiyon oluruz bu sene.
Galatasaray Kayserispor'u 2-1'lik skorla mağlup etti. Biz de taraftarlara sorularımızı ilettik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Sizi tabii ki de çok seviyorum.